Ben yiyeyim, o ben yiyeyim. Başka onların davası yok ki. Ne emekli için, ne fakir için bir şey var mı? Yok. Bir yumurta iki yüz lira olmuş. Birbirine düşmüşler. Dünden de deminen konuştular Erdoğan'ımız. Evet.
Ülkemizde yaşanan son siyasi olaylarla ilgili neler düşünüyorsunuz? Sizce ülkemizin geleceği nasıl?
Yani tabii ki Cumhurbaşkanımız baştan en Türkiye'nin en baştan gelen biridir ve tüm dünyanın Müslüman ülkelerin Cumhurbaşkanısıdır ve herkes onun sözünü dinler. Ve bizim ülkemize hizmet yaptı. Köprüler yaptı, barajlar yaptı. seksen metre denizin altından, toprağın altından köprüler yapmış götürmüş. Hava alanlar yaptı, doğal gaz yaptı, petrol çıkarttı. E bunu yapmadığı bir şey yok. Öyle silahlar yapmış ki şimdi İsrail'in bizim hava alanının üstünde onun uçakları geçmez ve ateş edemez. E biz buna he demesek biz imansız oluyoruz yani kesinlikle. Benim babamın oğlu da değil. Yani bu adam iyilik yapmış ve Türkiye herkes bunu sever ve sevecek. İmam İmamoğlu da o da bizim kardeşimizdir. Yani şey değil ama onun gibi olamaz. Çorabı olamaz bile. Çorabı olamaz. Bir de bunlar sabirsizliktir. Seçim bitiyor. Tuvaletin kapısından adam çağırıyorlar, imza atıyorlar. Yahut yol kenarlarından, cami kapılarından ya ne imza atıyorsun? Ben imza attım ya yarın sen kötülük yaparsan sana oy mu vereceğim? Öyle bir şey yok. Bizim Cumhurbaşkanımızdan başka hiç kimse ayaklarını çiptirmasın, kulaklarını çiptirmasın. Bizim Cumhurbaşkanımız iyidir.
Geleceği bunlar geçici işler bu dalgalanmalar. Tayyip Erdoğan başta olduğu müddetçe hiçbir şey olmaz. Anladın mı? Yeryüzüne bir tane Atatürk'ten sonra geldi, Tayyip geldi. Başkasını tanımam. Bana bir, bir trilyonlarda verse başkasına da oy vermem. Anladın mı? Memleket bizim memleketimiz. Para için milleti ayaklandırmaya gerek yok. Deprem oldu.
Koronavirüs oldu. Hepsini bastırdı. Dünyada böyle bir felaketler karşısında başka
Yaşanan siyasi olaylarla ilgili neler söylersiniz?
Vallahi kardeş böyle bir e, ben taraf tutmam da hırsızlığıyla hainliğiyle bir yere varılmaz. Dürüstlükten Allah bizi kim, hiç kimseye ayırmasın. Ben bunu söylerim.
Durumda yani görüyorsun yani durum, durumları. Ya daha buna her, her şeyin yani şu, şu anda geçim sıkıntısı milleti yani aynı, aynı şey devam ediyor yani. Bu durumda yani millet ne yapacak ki yani? Zar zor geçiniyor insanlar. Burada iyi değil yani gelecek yani.
Geleceği iyi değil yani.
Gelecekten yani şeyimiz yok yani, ümidimiz yok. Zaten biz gidiyoruz da gençlere, sizin gibi gençlere yani. Sizin gibi gençler ne yapacak yani onu düşünüyoruz biz yani. Başka bir şey yapacağımız bir şey yani.